Herkese merhaba, ben İremses. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Evet, yılbaşı 2021 giderek yaklaşıyor. Bunun için hazırlıklar tüm hızıyla sürüyor. Umarım 2021'de her şey çok güzel olur. Hepimizin sağlıklı sevdikleriyle beraber geçireceği bir yıl olur. Bir önceki videoda bahsettiğim gibi yılbaşı temasını çok seviyorum. İşte böyle ağaçlar süslemek, geçen videoda yaptığım gibi. Hatta süsleri görebilirsiniz. Şurada Sana var, yukarıda rm var gibi gibi. İşte böyle süslemeler, ışıklar, hediyeler bu dönemde en çok sevdiğim şey. Mutlaka her yıl şöyle sözleri duyuyorsunuz işte yeni bir yıla gireceğimiz zamanlarda. Bu yıl çok kötüydü, berbattı. Ama ben bu tarz şeyleri yanlış buluyorum. Daha doğrusu pek hoşlanmıyorum. Tabii ki de bu yıl bambaşka bir yıldı. Büyük bir pandemi vardı. Ve hala da sürüyor etkisi. Ne zaman biteceğini de bilmiyoruz. Bu süreci olabildiğince sağlıklı bir şekilde atlatmaya çalışıyoruz. Bu yılı çok fazla baz almayaraktan şunu diyorum. Yani bence bu şekilde konuşmak güzel anılarımıza ve kendimize haksızlık olduğunu düşünüyorum. Çünkü mutlaka iyi bir şeyler yaşıyoruz, iyi anılar biriktiriyoruz. Kötü anılar da yaşıyoruz. Ama önemli olan mutluluklara odaklanmak. Demek istediğim şu, bu tarz üzücü olayları yıllara yüklememek gerekiyor. Her anı güzel bir şekilde değerlendirmek gerekiyor. Bu sebeple ben bu yıla veda ederken bu yıl yaşadığım mutlu olaylara odaklanacağım. Size de bunu tavsiye ediyorum. Hepimizin mutlu olmaya, neşelenmeye ve kendimizi şımartmaya ihtiyacı var. Bu vesileyle bu videoda sizlere hem sevdiklerinize hem de kendinize alabileceğiniz yılbaşı hediyelerini önereceğim. Tabii biraz ağırlıklı olarak K-pop hayranlarına özel hediye fikirlerini paylaşacağım. O zaman ilkiyle başlayalım. Kitap. Benim en çok sevdiğim hediye sadece yılbaşı değil, işte doğum günleri, bütün özel günlerde alınabilecek en iyi hediye kitap. Kitap hediye almayı, hediye etmeyi çok seviyorum. Biliyorsunuz K-pop idolleri arasında bir sürü kitap kurdu var. Bununla ilgili bir video hazırlamıştım. K-pop idollerinin okuduğu kitaplar diye linkini de yukarıda paylaşacağım. O videoyu izleyip alabileceğiniz kitaplara bakabilirsiniz. Yani arkadaşlarınıza ve kendinize K-pop idollerinden bir hediye gibi düşünebilirsiniz bunu. Yani onlarla aynı şeyleri okuyacaksınız, birbirinize hediye edeceksiniz. Bence bu çok anlamlı bir hediye olacaktır. Birçok kez K-pop idollerinin bu şapkaları kullandığını görmüşsünüzdür. Oldukça şık tasarımlara sahip şapkalar var. Bu güzel bir hediye olacaktır. Ve karantina nedeniyle hepimizin üniforması haline gelmiş sweatshirtler. Yani kim bir sweatshirt'e hayır diyebilir? Hele de şu durumda evde geçirdiğimiz zamanda. Yeni yılda öyle pahalı hediyeler almaya gerek yok. En ufak bir hediye bile yılbaşı için yeterli olacaktır. Örneğin mumlar. Mumlar inanılmaz güzel ambiyans yaratıyor. Kokularıyla hem böyle ısıtıyorlardı bizi. İdollerin favori mumları oluyor. Belki o markaları bulamayabilirsiniz ancak Benzer kokulara sahip mumları hediye edebilirsiniz. Yani yılbaşında herhalde en fazla pijama hediyesi aldım ve çok da hoşuma gidiyor. Kışın özellikle, yani hele şu durumda itiraf ediyorum, arada sadece bütün gün pijamayla geçirdiğim günler oluyor. O yüzden pijama bu yıl çok güzel bir hediye olacaktır. Keşke BT21'ın dükkanı Türkiye'de olsa. İlk işim oradan gidip pijama almak olurdu. Artık <laughs> ümit ediyoruz. Bir diğer önerim defter ve ajandalar. Ben ajandalara bayılıyorum. Bu benim bu yılki ajandam Fabux'un. Ben ajandayı dolu dolu kullananlardanım aslında. İşte bu yılbaşı döneminde ajandalar çok satılıyor. Bir heves alıyor bazılarınız ve sonrasında kullanmıyor. O da yılbaşının bir büyüsü gibi bir şey oluyor. İşte kapitalist sistem. Şu an 2021 ajandasını bir türlü alamadım. Bir de biliyorsunuz şu sıralar Mösyö Taha'nın tasarladığı Harry Potter ajandası oldukça popüler. Ben de büyük bir Harry Potter hayranı olarak alayım mı almayayım mı arasında kararsızım. Çünkü şu konuda kararsızım. Kıyabilir miyim emin değilim o ajandayı. O konuda kararsızım. Onu da hatta birçok yerde tükendi diye biliyorum. Ajanda olmasa bile sevdiklerinize defter alabilirsiniz. Yılbaşı temalı defterler de var biliyorsunuz kapağında. Fabux, Le Color ve D&R'larda bulabilirsiniz. Çok güzel çeşitler var. Aynı zamanda Nunico Shop'ta da çok güzel defterler var. Retro defterler var. Mutlaka göz atın. Ve defter dedik, ajanda dedik. Tabii ki de kırtasiye ürünleri. İşte kalem alabilirsiniz, bir kalem kutu yaratabilirsiniz. Sevdiklerinize, arkadaşlarınıza. Özellikle washi tape'lerin hastasıyım. Şu şekilde. Aldıkça alasım var. Ben bunları Miniso'dan almıştım. Scrapbook ürünlerini istiyorsanız Miniso'ya bakabilirsiniz. RB King'e bakabilirsiniz. Ben mutlaka bu yılbaşında kendime bir washi tape hediye etmek istiyorum. İnsanlar yılbaşı denince hediye olarak ilk akıllarına kuplar geliyor. Evde bizim bir sürü bardağımız var. Dolup taşıyor ve hani her seferinde almayacağım almayacağım diyorum ama o kadar güzel tasarımlar oluyor ki insan karşı koyamıyor. İstediğiniz K-dramayı izleyin. Çayınızı kahvenizi o kuplarla için. Hediye olarak bir K-Beauty ürünlerinden bir paket hazırlayabilirsiniz. Ülkemizde Kore güzellik markası olarak Missha var. Aynı zamanda Gratis ve Watsons'larda da Kore ürünleri çok fazla satılıyor artık. Benim iş yerimin altında Missha vardı. Şu an evden çalıştığım için uğramam imkansız. Mutlaka her gün oranın önünden geçer böyle ürünlere bakardık. Biri bana bir K-Beauty ürünleriyle bir paket yapsa yılbaşı da benim çok hoşuma giderdi. Cilt bakım ürünlerinde de yine Kore markalarının cilt bakım ürünlerini kullanabilirsiniz. Örneğin kağıt maske alabilirsiniz birden fazla. Bir cilt bakım seti yapabilirsiniz, makyaj seti yapacağınız gibi.
Ben bunu Missha'dan almıştım. 3 adımlık bir maske. Daha henüz denemedim bunu ama daha önce Missha'nın maskelerini denedim. Lotus çiçeğiyle olanı denemiştim. Mesela Watsons'larda satılan böyle peeling. Bu da siyah nokta bantları. Bundan çok memnunum açıkçası. Bu direkt şey, ben bunu Watsons'tan aldım. Jeju Adası'nın volkanından gelmiş. Şöyle bir bant var zaten, burnunuza koyuyorsunuz ve gerçekten birazcık yakıyor. Ama sonrasında temiz bir cildiniz oluyor. Eğer böyle bir cilt bakım paketi yapmak istiyorsanız bu markaları, bu ürünleri koymanızı tavsiye ediyorum. Yılbaşı çoraplarına bayılıyorum. Yılbaşı hediyesi olarak çorap da çok geliyor. Ve ben onları hep Aralık ayı boyunca giyiyorum. Siz de kendinize ve sevdiklerinize rengarenk çoraplar hediye edin. Tadam. Telefonlar zaten hayatımızın vazgeçilmez bir parçası. Çok güzel telefon kapları satan yerler var. Ben mesela telefon kabımı Dear Case'den aldım. Çok da memnunum. İnanılmaz güzel çeşitleri var. Ben telefon kabı almak istemiyorum, tasarlamak istiyorum derseniz de şeffaf bir kap alıp istediğiniz idolün fotoğrafını ya da sticker'ını yapıştırabilirsiniz. Ona göre kendinizce bir tasarım yapabilirsiniz. Ha neyse, bir şey olmadı. Alacağınız kişiye özel bir telefon kabı tasarımı yapabilirsiniz. Bu çok ince bir hediye olacak. Toka ya da saç bantları alabilirsiniz. Mesela ben bunu geçen yılbaşında almıştım. Yani tokalar olsun, saç bantları olsun, her zaman kullanacağımız ürünler. Ufak bir kolye, küpe, her şey zaten bunun içine giriyor. Kendiniz tasarlayabilirsiniz. Kendinizin tasarladığı, yaptığı şeyler daha değerli oluyor. Biliyorsunuz pandemiyle beraber hepimiz maske takıyoruz. Hani artık maske bir ihtiyaç oldu sağlığımız için. Bu yüzden çok firma maske üretimi yaptı. Rengarenk maskeler var. Bu hediyeyle işte senin sağlığını düşünüyorum, lütfen maskeni tak mesajı verebilirsiniz. Özellikle K-pop dansı yapıyorsanız, denemeler yapıyorsanız spor kıyafetlere çok ihtiyacınız olacaktır. Biri bana da alsa yılbaşı hediyesi olarak benim de çok hoşuma gider. Netflix, Amazon gibi stream platformlarının hediye çekleri oluyor, hediye kartları oluyor. Üyeliği olmayan arkadaşlarınıza veya sevdiklerinize bu kartları hediye edebilirsiniz. Ayrı evlerde olsanız da aynı anda o dizileri açıp dizi keyfi yapabilirsiniz. Atkı, bere, eldiven üçlüsü gelmiş geçmiş en iyi hediye üçlüsü. Malum havalarda soğuk, virüsten de ötürü kendimizi iyice korumamız gerekiyor. Böyle minik kaktüslere, minik bitkilere bayılıyorum. Sürekli telefondayız ya da bilgisayardayız ve böylece radyasyonu fazlasıyla maruz kalıyoruz. Ama bir bitkiyle uğraştığımızda bütün onun zararlı etkileri azalıyor. Termos ya da su şişesi alabilirsiniz. Bu benim meşhur Netflix. Netflix bana geçen yıl mı vermişti bunu galiba. Sağlığımız için bol bol su içmemiz gerekiyor. Su şişesi.
Su şişesi söyledim. Bol bol su için. Woohoo Box gibi birçok sitede özel stickerlar var. Bilgisayarınızı bu stickerlarla süsleyebilirsiniz ya da telefonunuzu. Biraz önce telefon kabı hediyesinden bahsettim. O stickerlarla telefonunuzu süsleyebilirsiniz. En renkli, en eğlenceli hediyelerden olacaktır sticker. Bu özellikle K-pop ürünleri satan mağazalarda, internet sitelerinde çok fazla anahtarlık çeşitleri oluyor. K-pop idollerine ait çok şık tasarımlar oluyor. Mutlaka sevdiklerinizin hoşuna gidecektir. Bir K-pop albümü hediye edebilirsiniz ama Türkiye'de çok fazla satışı olmuyor. Yani official olarak. Açıkçası Türkiye'de satan K-pop siteleri var ama ben daha önce oralarda alışveriş yapmadığım için hani size şu an öneride bulunamayacağım. Tabii ki de bir bts, twice, blackpink, got7 albümü almak çok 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 güzel olurdu. Ve bir diğer K-pop severlerle ilgili bağlantılı bir hediye de light stickler. Albümden fazla light stickleri bulmak daha zor diye düşünüyorum Türkiye içinde. Yani yurt dışından sipariş edebiliyorsunuz tabii ki de edin ama hani bu şartlarda kargolar biliyorsunuz çok uzun sürüyor, gecikmeli oluyor. Yılbaşına yetişmeyebilir ama yılbaşı sonrası için çok güzel olur. Ve şu Bluetooth özellikle mikrofonlar. Ben bunu 2 yıl önce mi ne almışım galiba, şu an pili bitti. Pili bitti. Açık mı şu an? Çok eğlenceli. Grupların şarkılarını bu mikrofonla karaoke yapabilirsiniz. bt21 veya lisanslı K-pop ürünleri. İşte biraz önce bahsettiğim gibi ülkemizde tabii lisanslı ürün sıkıntısı oluyor. bt21 elbisesi almıştım Bershka'dan ben. Hatta <laughs> onunla bir videoda çekmiştim. Bir o ürünüm var ama daha fazla böyle ürünüm olsun istiyorum. Hani kırtasiye ürünleri olsun istiyorum. Umarım yakın zamanda, biraz zor belki ama gelecek dönemde ülkemizde de bunların dükkanlarını, şubelerini istiyorum. Çerçeve içindeki posterler, hani bu kağıt posterlerden bahsetmiyorum. Daha kalın grubun posterini o şekilde çerçeveye koyabilirsiniz. Ya da o tarz poster bulamıyorsanız bizim dergilerle verdiğimiz posterleri çerçeveletip hediye edebilirsiniz. Bence çok şık duracaktır ve kaliteli duracaktır. Bu son dönemlerde oldukça popüler bir ürün, bir hediye ürünü. Ben hatta evde yapmayı planlıyorum. Evde yapabileceğiniz bir ürün. Ben böyle bir hediye almayı gerçekten çok çok isterim. Bunu önereceğimi hiç düşünmezdim. Punch iğnesi seti. Oldukça basit. Herkesin yapabileceği, yani illa dikiş bilmenize gerek yok. Bunu kullanabilirsiniz. Sadece bts ya da sevdiğiniz grubun ismini yazabilirsiniz. Böyle tasarımlı tasarımlı çantalarınızı yapabilirsiniz. Yani bu küçücük şey o kadar çok tasarım yaptırıyor ki size. İnanılmaz verimli bir hediye. Ve son olarak Kore abur cuburları. Kore abur cuburları ülkemizde çok fazla yerde satılmıyor.
Ve çok fazla çeşit de olmuyor ama bulabildiklerinizle bir paket alabilirsiniz, satabilirsiniz. Bu yılbaşı paketleri oluyor marketlerde. Onlarınki gibi bir abur cubur paketi yapabilirsiniz. Yılbaşına özel mükemmel olur. Yılbaşı hediye önerilerim bu şekildeydi. Siz bu yılbaşında kendinize ne hediye almak isterdiniz? Size ne hediye edilmesini isterdiniz? Ben açıkçası bu saydıklarımın hepsini isterdim. Keşke öyle bir şansım olsa. 2021 şimdiden kutlu olsun. Yeni yılınız kutlu olsun. Hepinizin sevdikleriyle beraber sağlıkla ve mutlulukla geçireceği bol bol yeni yıllarınız olsun. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Herkesin yeni yılı kutlu olsun. Mutlu yıllar.